Sonic kız hayatım, seninle bir şey konuşmamız lazım, gel bakalım.
Ne konuşacağız ki aşkım?
Bu konuştuklarımızı Bebek Sonic'e sakın söyleme, tamam mı? Bebek Sonic'in duymaması lazım.
Allah Allah, merak ettim, ne konuşacağız ki?
Biliyorsun ki Bebek Sonic kocaman oldu yani, okula başladı, arkadaşları var ama hala sünnet olmadı.
Aa evet, doğru söylüyorsun, bebek Sonic sünnet olmadı.
Böyle olmaz yani, sünnetsiz çocuk olmaz. Bir an önce gidip sünnet ettirelim, böyle olur mu ya?
Evet doğru söylüyorsun ama söylersek çok korkar.
O yüzden söylemeyeceğiz, ben tatlı dille götüreceğim onu, tamam mı? Sakın söylemeyelim bak, sakın duymasın.
Hayır olamaz, beni sünnet ettirecekler. Ne yapacağım ben şimdi ya, ne yapacağım?
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Bebek Sonic nerede? Ben onunla bir konuşayım, sünnet olmaya ikna ederim yani belki.
Hayır ya hayır, ben sünnet olmak istemiyorum. Of. Anneciğim babacığım, ben dışarı çıkıp oyun oynayacağım. Hadi görüşürüz. Oh be, kurtuldum galiba yani. Gideyim hemen şuradan. Of.
Bebek Sonic oğlum dur dur, bir şey konuşacağız. Allah Allah, gitti ya çocuk, ne oldu buna?
Ay aşkım, duydu mu acaba çocuk?
Yok hayatım ya, burada değildik ya, nasıl duyacak yani? Neyse onu bir şekilde yakalayıp sünnet ettireceğiz, başka yolu yok.
Of ya, sünnet olmak istemiyorum. Çok korkuyorum. Of ya of, çok korkuyorum sünnet olmaktan, çok korkuyorum.
Aa oğlum şuradaki bebek Sonic değil mi ya? Niye ağlıyor? Bebek Sonic buraya gel lan bebek Sonic.
Ula oğlum çakal, gel bakayım sen buraya, sen niye ağlıyorsun ya?
He, efendim bana mı seslendiniz?
Ula oğlum sana seslendik tabi oğlum ya, sen neden ağlıyorsun oğlum, anlat bakayım ya.
Aynen ya bebek Sonic, sen niye ağlıyorsun söyle bakayım.
Ben ağlamayayım da kim ağlasın? Babam beni sünnet ettirecek. Ben daha sünnet olmadım.
Vay oğlum, sen bu yaşa geldin hala sünnet olmadın mı lan çakal?
Aynen ya, kaç yaşına gelmişsin, okula gidiyorsun, daha sünnet olmadın mı sen? <laughs> İyi de niye ağlıyorsun ki oğlum yani, git sünnetine ol yani, ne olmuş?
Ama ben sünnet olmaktan çok korkuyorum ya. Olmayacağım.
Ula oğlum sen çakal mısın lan? Sünnet olmazsan büyüyemezsin oğlum, adam olamazsın lan.
Aynen öyle bebek Sonic, sünnet olmazsan büyüyüp adam olamazsın yani.
Ama korkuyorum ben ya. Şey yapıyorlarmış. Kesiyorlarmış.
Ula oğlum kessinler ya, ne olacak, erkek adamsın ya, korkma oğlum, git sünnetin ol lan.
Aynen öyle oğlum, bak dalga geçerler seninle sünnet olmadım dersen. <laughs>
Hayır ya, ben sünnet olmak istemiyorum. Sünnet olmasam da adam olabileyim.
Ula oğlum sünnet olmadığını öğrenirlerse sünnetçi gelir seni zorla sünnet eder, bak ben sana söyleyeyim ha.
Nasıl yani? Oluyor mu böyle bir şey?
Ula öyle tabi oğlum, senin sünnet olmadığını duyarlarsa sünnetçi gelir seni zorla sünnet eder ha.
Hayır ya hayır, ben sınıfa gidiyorum. Sınıfta sünnet edemezler Beni.
Arkadaşlar aslında aklıma bir fikir geldi. Sünnetçiyi çağıralım. Bebek Sonic'i derste sünnet etsinler. Hem de ders kaynamış olur, ne dersiniz? Aynen ha, aslında güzel fikir yani. Tam dersin ortasında sünnetçi gelir, bebek Sonic'i sünnet eder.
Valla aynen oğlum ya, valla çok iyi düşündünüz ya. Ben şimdi sünnetçiyi arayacağım, tam derste sünnet edecek onu.
Hem derste kaynamış olur, derste işlemeyiz, eğlence olur bize yani. Hadi ara sünnetçiyi.
Tamam oğlum, ben sünnetçiyi arıyorum, çağırıyorum, biz de sınıfa gidelim, gelin.
Evet çocuklar, dersimize hepiniz hoş geldiniz bakalım. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz öğretmenim, teşekkür ederiz.
Öğretmenim ben bir soru soracaktım da sorabilir miyim?
Evet evladım, tabii ki sorabilirsin. Sor bakalım.
Öğretmenim siz sünnet oldunuz mu?
Sünnet mi? Evet çocuklar, bu çok önemli bir konudur. Ben tabii ki sünnet oldum. Hatta 2 kere sünnet oldum.
Ne, iki kere mi sünnet oldunuz? Niye hocam, bir kere yetmedi mi yani, Allah Allah.
Sünnetten hiç korkmazdım ben çocuklar. Sünnet oldum, adam oldum yani. Sünnet olmazsanız adam olamazsınız.
Öğretmenim acaba sınıfımızda sünnet olmayanlar var mıdır yani?
Ne? Evladım doğru söylüyorsun. Sünnet olmayanlar benim dersime giremezler. Şimdi sırayla kontrol edelim. Aranızda sünnet olmayan var mı bakalım?
Ay öğretmenim ben sünnet olmadım yani giremez miyim?
Evladım kızlar sünnet olmuyor zaten. Kızlar için geçerli değil. Erkeklere soruyorum. Sünnet olmayan var mı?
Vallahi ben çocukken oldum hocam yani, ben oldum sünnet. Ayyem ben de sünnet oydum, hiç korkmadım.
Valla ben de sünnet oldum, hiç korkmadım ya.
Demek herkes sünnet oldu. Bebek Sonic evladım senin niye sesin çıkmıyor? Sen sünnet olmadın mı yoksa?
Öğretmenim
Evladım söylesene, sünnet oldun mu olmadın mı?
Valla hocam bebek Sonic sünnet olmamış ya, sünnetten çok korkuyormuş ya.
Hayır ya, neden söylüyorsunuz, of ya.
Ne, sünnet olmadı mı? Evladım sünnet olmazsan adam olamazsın. Şimdi hemen sünnetçiyi çağırıyorum. Bu işi burada hallediyoruz.
Nasıl yani öğretmenim, burada mı? Herkesin içinde mi sünnet olacağım?
Evet evladım, ne var bunda? Ben şimdi hemen sünnetçiyi çağırıyorum. İşlemleri hallediyoruz. Burada sünnet oluyorsun.
Hayır öğretmenim, sünnet olmayayım ben, lütfen lütfen.
Benim dersime sünnet olmadan giremezsiniz, anladınız mı? O yüzden hemen sünnet olacaksın.
<laughs> Arda oğlum ders kaynadı lan sonunda. Aynen oğlum, bize de eğlence çıktı, şimdi sünnet izleyeceğiz. <laughs>
Ay sünnet nasıl oluyor çok merak ediyorum.
Evet, burada sünnet. Evet, burada sünnet olmayanlar varmış. Heh, işte sünnetçi de geldi. Sünnetçi bey hoş geldiniz. Sınıfımızda sünnet olmayanlar var. Hemen şu işi halledelim. Evet öğretmen bey, siz hiç merak etmeyin. Sünnet olmak istemeyen çocukları zorla sünnet ederim ben. <laughs>
Hayır ya, sünnet olmak istemiyorum. Bırakın beni. Hayır.
Ula oğlum ağlama lan, ucundan azıcık lan.
<laughs> Oğlum çok komik lan, nasıl da ağlıyor.
Evet, sünnet olmayan çocuğumuz nerede bakalım, gösterin bakalım bana. Evet sünnetçi bey, sünnet olmayan çocuğumuz şuradaki mavi fare. Evet evladım, gel bakalım canım oğlum, acımayacak oğlum. <laughs>
Hayır, sünneti nasıl yapıyorsun, testereyle mi?
Ha, bu elimdeki destereyle seni bir güzel sünnet edeceğim.
Yo yani elektrikli testereyle sünnet mi yapılır, istemiyorum.
Oğlum bu nasıl sünnetçi lan, elektrikli testereyle gelmiş, şuna bak Rüzgar. <laughs>
Evet bebek Sonic evladım, gel bakalım tahtaya, sünnet işlemini başarıyla tamamlayacağız evladım. Şöyle geç bakalım. Evet, çocuğumuz da hazır olduğuna göre sünnet işlemlerine başlayabiliriz.
Ay testereyle sünnet mi yapılır? Çocuğa bir şey olmasın öğretmenim.
Valla aynen hocam ya, şaka yaptık eğlendik de testereyle olmaz ya.
Merak etmeyin çocuklar, artık teknoloji çok ilerledi. Makasla yapmıyorlar, elektrikli testereyle yapıyorlar. Teknoloji bu.
İyi de öğretmenim, elektrikli testere ne yani? Onunla ağaç kesiyorlar, sünnet yapılmaz ki.
Sizi hergeleler sizi, bu sünnetçi dünyanın en iyi sünnetçisi. Siz ondan iyi mi bileceksiniz? Başlayın siz efendim. Evet hocam, teşekkürler. Müsaadenizle sünnet işlemine başlıyoruz. Şöyle başlayalım, gel bakalım. <laughs>
Oğlum bu sünnetçi ne yapıyor lan? Allah'ım yarabbim, öldürecek çocuğu.
Hayır olamaz. Aa, yardım edin. Aa!
Evet, sünnet işlemimizi başarıyla tamamladık. Başka sünnet olmak isteyen var mı bakalım ha?
Yok yok, Allah'ım çocuğa ne yaptı ya? Çocuğa bir şey oldu galiba. Ambulansı mı arasak?
Ay evet, ambulans çağırın çabuk.
Kardeşim böyle sünnet yapılmaz ki yani, testereyle sünnet mi oluyormuş ya?
Aman yarabbi, burada ne olmuş böyle? Hemen şöyle girelim.
Hayır olamaz oğlum. Bebek Sonic, ne oldu çocuğuma?
Doktor bey, çocuğumuza ne oldu bizim böyle? Yaşayacak mı çocuğumuz? Lütfen söyleyin.
Evet beyefendi, çocuğunuzun durumu çok kritik. Hemen hastaneye götürmemiz gerekiyor.
Doktor bey, benim çocuğumun yaşaması için ne gerekiyorsa yapın lütfen.
Merak etmeyin, elimizden geleni yapacağız.
Evet arkadaşlar, ne oluyor burada? Açılın bakayım, polis geldi. He, bu çocuğa bunu kim yaptı?
Vallahi memur bey, biz bir şey yapmadık yani.
Kerem komiser, benim çocuğuma bunu kim yaptı? Bulun. Bebek Sonic'e bunu kim yaptı? Çabuk söyleyin, bir daha sormayacağım, tamam mı?
Vallahi kardeş, biz sünnet yaptık yani, biz bir şey yapmadık.
Ne, sünnet mi yaptınız? Ulan o elindekiyle sünnet mi yapılır? Seni kaçak sünnetçi.
Hı, biliyordum işte, bu sünnetçi kaçak sünnetçi, çocuğu ne hale getirdi ya, yazık.
Ay evet, çok yazık, tutuklayın şu adamı.
Kaçak sünnet yapmaya utanmıyor musun bakayım sana? Elektrikli testereyle sünnet mi olurmuş? Yürü bakalım karakola yallah.
Memur bey bir dakika, bir yanlış anlaşılma oldu ya.
Sus bakayım, ne yanlış anlaşılması, suçüstü yakalandın. Bu kadar görgü tanığı var yani, hapse gireceksin.
Aynen öyle Kerem komiser, bu çocuğu, bu adamı hapse atın çabuk.
Merak etme Baldi, ayrıca seninle de görüşeceğiz yani, sınıfın ortasında sünnetçinin ne işi var?
Kerem komiser benim hiçbir suçum yok. Bu adamın sahte sünnetçi olduğunu bilmiyordum. Benim suçum yok.
Yine de sınıfa sünnetçi çağırdığın için sen de ceza alacaksın yani Baldi, seninle sonra ilgileneceğiz.
Hayır olamaz, hastayı kaybediyoruz, nabzı atmıyor.
Ne, hastayı mı kaybediyoruz, bir şeyler yapın doktor bey.
Hastaya acilen kalp nakli gerekiyor. Kalp nakli yapmazsak hastayı kaybedeceğiz.
Doktor bey ne gerekiyorsa yapın, gerekirse çocuğum için kalbimi bile veririm lütfen.
Hemen hastaneye gitmemiz gerekiyor. Buyurun efendim, hastanede görüşürüz.
Arkadaşlar çocuğum ölecek, lütfen abone olup like atın, çocuğum kurtulsun.